Mesela zayıflama iğnelerinin bir örneği burada. Ee, <clears throat> aynı insülin enjeksiyon kalemleri gibi kapağı var. Ucuna iğne ucu takılarak e, uygulanıyor. Dozu hekimin belirlediği dozda ayarlanarak e, karından ya da koldan uygulama şeklinde haftada biri. E, bu şekilde kullanımı tamamlandıktan sonra iğne ucunu çıkarıp kapağını kapatıp buzdolabının kapağında bekletmek lazım.
Tamam, bu kadar yeter.
Benimki de maskalı.
Tamam, çok olmasın işte az.
Obezite bir yağ doku fazlalığı hastalığı ve vücut kitle indeksi otuzun üzerindeki olan kişilere obeziteli bireyler diyoruz. Obezite tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de oldukça sık görülüyor. Hatta ülkemiz bu konuda en sık görülen ülkeler arasında. Son günlerde oldukça sık duyuluyor bu zayıflama iğneleri. Aslında bunlar birer obezite ilacı ve diyabet ilacı. Ee, bu ilaçlar normalde bağırsaklarımızda üretilen e, bazı hormonların etki süresi uzatılarak üretilmiş ilaçlar. Bu ilaçlar beynimizdeki iştah merkezini kapatıyor, mide boşalmamızı geciktiriyor ve bu sayede kişiye tokluk hissi veriyor. Temelinde yatan etki mekanizması bu. Ee, bu ilaçları kimler kullanmalı? Ee, bu ilaçları mutlaka doktor tavsiyesi ve gözetiminde kullanmalı hastalarımız. Ee, ve bu ilaçları kullanırken diyete ve egzersize mutlak surette devam edilmeli. Diyet ve egzersize rağmen kilo kontrolü sağlayamayan kişilerde ve vücut kitle indeksi otuzun üzerindeyse veya vücut kitle indeksi yirmi yedinin üzerinde olup eşlik eden diyabet, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, uyku apnesi ya da karaciğer yağlanması gibi durumlarda da bu ilaç kullanılabilir. Kimler kullanmamalı? Bu ilaçları gebeler ve emzirenler mutlak surette kullanmamalı. Bu ilaçlara bağlı alerjik reaksiyon gelişenler, geçmişinde pankreas iltihabı olanlar, yine çok nadir görülen bir tiroid kanseri alt tipi var, medüller tiroid kanseri diye, bu hastalığı olanlar kullanmamalı. Bu ilaçların e, günlük ya da haftalık kullanılan formları ülkemizde de mevcut. Bunlar iğne şeklinde kullanılıyorlar. E, Kullanırken e, kişilerin diyete ve egzersize devam etmesi gerekiyor. E, proteinden zengin beslenmeliler çünkü bir miktar yağ doku azalmasıyla beraber kas dokuda da azalma görülebiliyor. Onun dışında lifli gıdalardan zengin, e, basit karbonhidrat dediğimiz gıdalardan da uzak beslenme tarzı benimsenmeli. E, bu ilaçların kullanımını sınırlandıran bir başka faktör de maliyeti.
Sadece Türkiye'de değil tüm dünyada bu ilaçları kullanmayı hak eden, bu ilaçları kullandığında fayda görecek insanların birçoğu aslında bu ilaca ulaşamıyor. Bu ilacı kullanması uygun olan kişilerin sadece yüzde biri bu ilacı kullanıyor. Umarım ilerleyen yıllarda maliyetinde de bir azalmaya gidilir. Bu ilaçlara bağlı yan etkiler özellikle mide bağırsak sistemi ile alakalı olup e, reflü, bulantı, kusma, hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık, ishal gibi yan etkiler genellikle ilk başlarda ve tolere edilebilir düzeyde oluyor. Bunun dışında halsizlik, baş ağrısı, çarpıntı gibi daha nadir görülen şikayetler de söz konusu.